Arkadaşlar burada başlamak zorunda kaldım.
This night is cold in the kingdom. I can feel you fade away. From the kitchen to the bathroom sinking.
Bir oyuncak limondu.
Your steps keep me awake.
Bunlar çok güzel.
Don't cut me down, throw me out, leave me in grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace.
Bir oyuncak limon yapmış.
So please, please, could you find a way to let me down slowly?
Bunlar çok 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 güzelmiş. Neyse.
A little sympathy, I hope you can show me.
Koyayım. Şimdi hangisini istersen alabilirsin oradan.
If you wanna go, then I'll be so lonely.
Adam da onu yiyebilir.
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Tamam. Ee, hangisini alacağım?
Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
Hangisini alayım? Bunu alayım aynen.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Ay, alayım.
Cold skin, drag my feet on the tile as I'm walking down the corridor.
Bunu buraya koyayım. Aa, bu düştü yanlış. Bunu
And I know we haven't talked in a while, so I'm looking for an open door.
En sevdim ya. En sevdiğim ya.
Don't cut me down, throw me out, leave me in a waste.
Neyse konuşamıyorum zaten oyuncak.
I once was a man with dignity and grace.
Neyse oluyor.
Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace.
Güzel eşyaları yerleştirelim yani.
So please, please, could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. And I can't stop myself from falling
Bunu buraya koyayım. Bunu nereye koyayım sence? İstediğin yere koy.
down. And I can't stop myself from falling down.
Bunu
And I can't stop myself from falling
Bunu yarın yaparken giyerim artık.
down. And I can't stop myself from falling
Çok merak ediyorum. Sen, senin boyun niye benden küçük?
down. Could you find a way to let me down slowly? A little sympathy, I hope you can show me.
Allah'tan. Doğru diyorsunuz.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
Herkesin şeyi
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.
var. Bunları buraya koyayım. Boş kalmasın orası.
Bunu buraya koyayım.
This night is cold in the kingdom.
Hı, yatıyorum ben.
I can feel you fade away.
Ben de yatayım.
From the kitchen to the bathroom sinking. Your steps keep me awake. Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste.
Ee, kalk hadi işe gideceksin.
I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace.
Hmm, azıcık daha. Hadi dedim. Tamam.
So please, please, could you find a way to let me down slowly?
Ee, hangisini giyeyim sence?
A little sympathy, I hope you can show me.
Ee,
If you wanna go, then I'll be so lonely.
bunu giyebilirsin. Değil mi?
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Giyeyim giyelim. Ya ben gidiyorum.
Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
Hmm. Neyse ben de üstümü değiştireyim.
If you wanna go, then I'll be so lonely.
İş yapacağım için bunu giyeceğim.
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Bu hem bana güzel.
Cold skin, drag my feet on the tile as I'm walking down the corridor.
Azıcık tersin. Hmm.
And I know we haven't talked in a while, so I'm looking for an open door.
Ee, annemle oynamadım artık burada bir. Gel şimdi.
Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste.
Sana gel yanlış kalma. Anne.
I once was a man with dignity and grace.
Kızım. Ne yapıyorsun? İyi misin bugün?
Now I'm slipping through the cracks of your cold embrace.
İyiyim anne.
So please, please, could you find a way to let me down slowly?
Ama babam nerede? İşe gitti. Hı, tamam. Ben oyuncaklarımla oynayacağım.
A little sympathy, I hope you can show me.
Çok dağıtma, tamam mı? Tamam.
If you wanna go, then I'll be so lonely.
Da ortada oturayım.
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Sen burada dur. Sen burada dur.
Let me down, down, let me down, down, let me down, let me down, down, let me down, down, let me down.
Kızım bütün oyuncaklarla mı oynayacağız? Çarpıcılık oynayacağım.
If you wanna go, then I'll be so lonely.
Sen burada dur. Sen burada dur.
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Sen burada.
And I can't stop myself from falling
Sen burada. Sen burada. Sen burada. Ben um, ben ne yapayım?
down. And I can't stop myself from falling
Ben ne yapayım? Hehe.
down. And I can't stop myself from falling
Hehe. Hehe.
down. And I can't stop myself from falling
Çok komiksin ya. Aynen aynen.
down. Could you find a way to let me down slowly?
Aynen çok komiksin. Hayatımda bu kadar komik birisini görmemiştim.
A little sympathy, I hope you can show me. If you wanna go, then I'll be so lonely.
Acaba babam ne söyle sorayım?
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Ee, sanmıyorum.
Let me down, down, let me down, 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 let me down, down, let me down, down, let me down.
Sanmıyorum yani. Olmaz. Kızım ne oldu? Ama boyama yapacağım.
If you wanna go, then I'll be so lonely.
Boyayı topla. Tamam.
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Bir daha bakalım.
If you wanna go, then I'll be so lonely.
Seni elimde taşımak istiyorum artık.
If you're leaving, baby, let me down slowly.
Sen çok güzelsin. Sen çok beceriklisin.
<sighs> Çocuk hayali işte, ne yapayım?
This night is cold in the kingdom.
Yani ne yapalım?
I can feel you fade away.
Ben şimdi anne gidiyorum, tamam mı?
From the kitchen to the bathroom sinking.
Tamam kızım, sen git. Tamam.
Your steps keep me awake.
Ya da odamda bir oyun oynayayım.
Don't cut me down, throw me out, leave me here to waste.
Ne oyun oynayabilirim ki? Yok.
I once was a man with dignity and grace. Now I'm slipping.
Neyse. Hmm, ben de televizyonu kapatayım. Ay ne oluyor be? Arkadaşlar. Tableti bir... Tableti... Neyse. Neyse. Üstümü değiştireyim biraz. Bir şeyler giyeyim. Bu sıktı. Ama yatayım azıcık. Ne olur ki yatsın. O sırada babası gelir. Oh. Üf, yerde kalk kaldırayım. Ya, ya, baba gelmişti şimdi. Baba. Oturma kız. Git kendi yerine otur. Tamam ya, oturduk. Ya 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 ya. Hmm, bu... Çok ses çıkartıyorsun. Yok. Yok, çok ses falan çıkartmıyorum. Sen yanlış biliyorsun. Sus, babaya karşı ses yükseltmez. Ses yükseltmedim zaten. Hı. Hmm. O. Niye bu yerde? Neyse koyayım. Ne oldu? Uzak dur. Evet, ne yapacağım? Evden mi kovacağım? İstesem kovarım. Burası benim evim. Ha, kovarsın. Kovarsan ben de seni öldürürüm. Öldür de gör. Görelim bakalım. Kızım gel. Yok ben ben orada durmayacağım. Ne yapayım acaba? Kızım gel. Geliyorum. İkinci bölümde görüşürüz.